Geçen senenin bütün mahsulü bu muydu?
Hiç olur mu öyle şey Seyfi? Bunun on katı kadarı ardiyede duruyor.
Oh, mis gibi aşk kokuyor. Mis gibi kraliçem kokuyor. Bir höstünü alırım.
Öf.
Höst möst diyorsun ama gerçekten benim aşka inancım tam. Totem yaptım, Gonca ile toprak barışacak. İşte o zaman ben haklı çıkacağım. Bu dünyada aşk var diyeceğim Fatma.
Ya sanki barışmadılar. Ne edeceksin sen o zaman? Aşk yok mu diyeceksin?
O zaman vururum dağlara, tek başıma yaşarım. Bir Allah'ın kulunu görmeden yaşarım. Ama benim inancım tam. Onlar birbiri olmadan yaşayamazlar. Nasıl ben sensiz yaşayamazsam kraliçem.
Ay, öz düşüreceksin lan beni. Aa, sırlaşma. Ya sen ne derler bilin mi? Ergenden sevinmek büyük keder getirir derler. Ha.
Ama senin aşka inancın kalmamış kraliçem.
Eh. Hadi git kapıya bak.
Müjdemi isterim. Dünyanın bütün dillerinde müjdemi isterim. Dünyanın en has adamı toprakla pembeler pembesi Gonca barıştı mı?
E, doktor içeride konuşsak olur mu?
E, tamam, buyurun.
Aa, aman kimler gelmiş ya. Hoş geldiniz yavrum.
Nasılsın ana?
İyidir. El öpenleriniz çok olsun. Oturun bakayım siz şöyle. Nedir bu surat bakayım bir anlatın. Bir hal var sizde.
Bizim size bir iyi bir de kötü haberimiz var.
Neymiş o? He. De bakayım.
Bizim bir bebeğimiz olacak.
Ay kurban olurum. Ay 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 ay. Ay analı babalı büyüsün. Yolun sonuna kadar açık olsun. Rabbim yollarını güllerle donatsın. Ömrü sağlıklı, uzun olsun. İnşallah ya Rabbim.
Amin.
Amin amin.
Demek ki ben aşk dedesi oluyorum.
Vallahi öyle de bizim hevesimiz kursağımızda kaldı. Aşk dedi.
Ne oldu bakayım? Durun bakayım siz bir deyin bakayım bana. Şöyle bir anlatın bir. Yüzünüzden düşen bin parça çıkarın bakayım şu ağzınızdaki baklayı.
Gonca ile Toprak da dünya ahir barışmazlar ama. Dünyanın en gül kokulu aşkı bitti gitti. Toprağın evine gittim. O yılan da oradaydı.
Ece yılanı.
Bunların eski aşkı yeniden alevlenmiş.
Deme, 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 deme. Böyle, böyle şeyler deme. Böyle konuşmayın. De, deme, demeyin böyle.
Olmaz öyle şey. Öyle şey olmaz.
Ya anam olmuş, aşk dedem olmuş, Ali gözleriyle görmüş.
Yettin gari be Toprak. Yeterin gari, yeterin. Ya ayıp denen bir şey var. Günah denen bir şey var. Bu yapılmaz, bu edilmez. Biz bu çocuğa destek oldukça, biz bu çocuğa he dedikçe, biz bunu her dediğin gibi peki dedikçe bu çocuk suç nedir, günah nedir? Bunların hepsini kaybetti bu oğlan.
Eğer Toprak bile böyle yaptıysa bu dünya nasıl bir yer oldu böyle? Yani sevginin kuruş kadar değeri kalmamış. Genç olmak demek, sevmek demek. Ben bu dünyayı kaldıramıyorum artık.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.